Los jugadores que, si tú piensas en los jugadores básicamente importantes de Galatasaray, están fuera.
Özellikle de e, en önemli diyebileceğimiz bazı oyuncuların da Galatasaray'ın dışında şu anda olduğunu görüyoruz.
Unos, unos por lesión, otros porque están jugando Copa África y otros porque estaban suspendidos por, por tarjetas.
Bazıları sakatlıktan, bazıları Afrika Kupası'nda, diğerleri de kart cezalısı.
Entonces, eh, la pregunta, la siguiente pregunta que me has hecho, eh, yo todo esto, eh, soy el entrenador, yo eh, tengo muy claro qué posiciones podría reforzar,
Dolayısıyla bir sonraki parçasına geçecek olursak sorunun, ben net bir şekilde biliyorum hangi pozisyonları daha güçlendirebileceğimi bir antrenör olarak.
pero no os olvidéis que el entrenador es un, un trabajador del club y siempre tiene que hablar con la gente adecuada en el club.
Yalnız antrenör kulübün bir çalışanıdır ve her zaman kulüpteki diğer uygun kişilerle görüşme yapması gerekir bu konularda.
Los primeros interesados son eh, los dirigentes, eh, eh, el presidente, la, la gente del club son los primeros interesados en cambiar y revertir esta situación.
En çok e, ilgili olan bu konuda aslında zaten yöneticiler, başkan, e, onlar aslında değiştirmek istiyor bu durumu. Bu kadar.
N T V Gürkan Ak, e, öncelikle geçmiş olsun. E, İsmail Çipe Hatayspor maçında şanssız bir maç geçirmişti.
Çipe ha tenido un partido no mejor, no, no muy bien y hoy su performancia también no era muy buena.
Bugün de performansı seyirciler tarafından oldukça eleştirildi. Galatasaray'ın bir kaleci takviyesi yapma planı var mı yoksa yeterli mi görüyor?
No es Pensamos de añadir otro.
¿Qué?
Pardon? Ha. Eh, quieren preguntar dos cosas vinculadas.
Ok.
Uno es eh, Ismael, que eh, no está eh, jugando bien, eh, no ha jugado bien, dicen, en eh, nuestro portero.
Ismael.
Y Fatih, eh, el sustituto por él, eh, porque no está jugando, es la, Fatih, nuestro eh, segundo portero.
¿Quién?
Porque no está jugando, es la segunda parte de la, la pregunta.
Ok. Uh, bueno, yo primero creo que si somos uh, Galatasaray tenemos que ayudar a toda la gente de todos los jugadores que están en el campo, Ismael incluido. Uh,
Öncelikle biz eğer Galatasaray'sak bütün sahaya çıkan oyuncularımızın arkasında olmalıyız. Ee, İsmail de tabii ki oyuncularımızdan biri.
llevo, uh, como sabéis y repito, siete días aquí. Vi, uh, sabéis que ahora tienes la posibilidad con programas fabulosos de fútbol de ver uno, tres, tres partidos o cuatro en un día.
Biliyorsunuz e, şu an teknolojinin ve verdiği kolaylıklar sayesinde gün içerisinde üç dört tane maçı peş peşe izleyebiliyorsunuz bir günde.
En un día. Cuando, cuando uh, miré partidos empezó a jugar nuestro portero eh, titular, Nando Muslera, se lesionó.
Yo solo vi jugar a Ismael. Y aquí yo siempre eh, hago caso a los entrenadores de porteros que tienen experiencia cuando pregunto en estos momentos qué creen ellos, qué creen ellos en estos momentos que es lo más idóneo para, para, para jugar de portero en Galatasaray. Es tan simple como esto.
Şimdi e, Fernando Muslera'nın e, sakatlığından sonraki özellikle maçlara da odaklandım ben. Onun da dışında kaleci antrenörlerimizle de, onlar deneyimli insanlar ve onların söylediklerine çok kulak asan bir insanım ben.
Y, sin, y,
Onların söyledikleri üzerinden e, yola çıkarak belli kararlar alıyorum.
y sinceramente no creo que los goles eh, que hemos recibido eh, sean culpa de, de nuestro portero.
Ve gerçekten bizim kaleci hatasından dolayı yediğimizi de düşünmüyorum gollerimizi.
Él salvó mu- muchas ocasiones de gol en el anterior partido.
Bir önceki maçta birçok e, pozisyonda kaleci kurtarışı iyiydi diyebilirim.